Dostlar, değerli Fenerbahçeliler, herkese merhabalar. Fenerbahçe Futbol Takımı iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunu yedinci olarak tamamladı. Yine Fenerbahçe'nin hüsrana uğradığı, sportif anlamda başarısızlık yaşamış olduğu bir sezonu da geride bıraktık. Bugün bu videoda Fenerbahçe'yi başarısızlığa götüren altı kritik maddeyi sizlerle paylaşacağım. Ali Koç ve Fenerbahçe yönetimi iki yıllık iktidar süresinde neleri yanlış yaptılar, neler Fenerbahçe'nin başarılı olmasının önündeki en büyük engeller, bunların hepsini bu videoda tek tek, tane tane sizlerle paylaşacağım. Hazırsanız enteresan bir içerik, enteresan video ile karşınızdayız. Başlıyoruz. Evet.
Yapmazdın sorusuna şunu söyleyeyim. Biz çok fazla değişimi aynı anda yapmaya çalıştık. Başkan değişti. Hoca değişti.
Amantıra değişti.
Takım menajeri değişti. Sportif direktör değişti. Bu çok fazla değişimi aynı anda yaptık. Yani bir numaralı söyleyeceğim oydu.
Başlıyoruz. Ee, dostlar, Fenerbahçe'yi özellikle son iki yılda başarısızlığa götüren altı kritik futbol hatasının ilki e, iyi yapılamayan, iyi yönetilemeyen değişim yönetimi arkadaşlar. E, Fenerbahçe'de hakikaten değişim çok doğru yönetilemedi bu son iki yıl içerisinde. E, üç Haziran iki bin on sekizde Ali Koç Fenerbahçe Başkanı olduğunda aslında sadece bir başkanlık değişimi yaşanmadı Fenerbahçe'de. E, Fenerbahçe yirmi yıl yöneten artık kökleşmiş hakim yönetim anlayışı yerine bambaşka bir yönetim ekibine bıraktı. Bu bile bir kulüp için, bir camia için çok ciddi bir değişim e, sayılabilir. Ali Koç e, başkan olduktan sonra e, açıkçası hiç beklemeden ve sabretmeden e, takımdaki birçok şeyi, e, birçok enstrümanı e, hızlıca değiştirmeye çalıştı. Öncelikle teknik direktörü değiştirdi. E, teknik direktörü yani Aykut Kocaman'ı gönderip yerine Philip Cocu gibi ligi tanımayan, ligi test etmeyen, e, açıkçası Türk futbolunu bilmeyen bir teknik adam tercihinde bulundu. Ya bu da anlaşılabilir. E, fakat yönetimi değişmiş, teknik direktörü değişmiş bir futbol takımının üzerine takımın en önemli parçalarını da tek tek gönderdi Ali Koç ve yönetimi. E, o dönem içerisinde Giuliano ki Fenerbahçe'de iş yapmaya başlamış, hakikaten önemli bir eksikliği kapatan bir oyuncu. Fernando gibi önemli bir santraforu, Josef de Souza gibi önemli bir orta sahayı, yani takımla oynamaya alışmış, takım sistemini, takımın futbol anlayışını artık özümsemiş parçaları e, Fenerbahçe yönetimi e, tek tek göndererek yerlerine e, farklı oyuncularla doldurmaya çalıştı. Açıkçası hem kulüp yönetiminde Başkanda, teknik direktörde ve futbol takımı içerisinde yapılan hızlı değişim Fenerbahçe'nin e, sportif anlamda sonunu hazırladı. E, Fenerbahçe'yi son iki yılda başarısızlığa götüren e, altı futbol yanlışından ikincisi e, ne yazık ki Ali Koç ve yönetimi tarafından Fenerbahçe'nin futbol organizasyonunun son iki yılda doğru kurulamamış olması arkadaşlar. Burada bahsettiğim teknik direktör tercihleri ya da futbolcu tercihleri değil. E, tam tersi Fenerbahçe'nin futbol yönetimini yapacak aklı, yani sportif direktörü Fenerbahçe doğru ne yazık ki seçemedi. Yine Comolli gibi e, Türk futbolunu e, çok tanımayan, e, Avrupa'da da başarısı tartışılan bir e, sportif direktörü e, ne yazık ki Fenerbahçe iki yıl boyunca e, sırtını taşımak zorunda kaldı. E, Comolli'nin yapmış olduğu futbolcu tercihleri ne kadar e, isabetsiz olduğunu, e, hangi oyunculara yatırım yaptığını hepimiz görüyoruz. Bu anlamda Fenerbahçe'nin futbol organizasyonu da ne yazık ki merkezi anlamda yukarıda doğru yönetilemedi ve bunun da sonuçları Fenerbahçe için hem sportif başarısızlık hem de ekonomik yük olarak e, geri döndü. E, Comolli tercihi baştan sona kadar Fenerbahçe adına talihsiz bir tercihti. Fenerbahçe'nin son iki yıldaki sportif başarısızlığının e, arkasındaki üçüncü temel e, problemsi arkadaşlar, ne yazık ki futbol takımının omurgasının bir türlü doğru kurulamaması. Bir futbol takımını iyi yapan şey e, beraber oynamak ve devamlılıktır. Yani bir oynama pratiğinin, e, arka arkaya oynama pratiğinin sağlanmış olmasıdır. Ne yazık ki Fenerbahçe e, son iki yılda e, birbiriyle düzenli oynayan e, ve bu oynama pratiğine sahip oyuncu grubunu oluşturamadı. Öncelikle Fenerbahçe'nin en büyük hatası ne yazık ki e, stoper tandemi oldu. Yani Fenerbahçe özellikle e, Skrtel ve Kjaer'den sonra o pozisyonda hep kötü, düşük profilli ve hatalı oyuncular tercihinde bulundu. Ve bu da açıkçası o bölgede e, birbirini tamamlayan, birbirinin açığını ve eksiğini kapatan e, oyuncu e, grubu oluşturmasını Fenerbahçe'nin engelledi. Bir takımın stoper ikilisi iyi değilse, akıllı değilse, baskı anında top çıkartmak konusunda başarılı değilse, yan toplarda kademe anlayışında etkili değilse o futbol takımının başarılı olması mümkün değil. Fenerbahçe oraya birçok transfer yapmış olmasına rağmen gerek yetenek problemleri, gerek sakatlık, gerekse mental anlamda bu oyuncuların takıma uyum sağlayamaması nedeniyle Fenerbahçe sürekli olarak o bölgede oyuncu değiştirmek, oyuncu arayışına girmek, oyuncu devşirmek zorunda kaldı arkadaşlar. Bu da Fenerbahçe'nin sportif anlamda başarısızlığını etkiledi. Ayrıca Fenerbahçe Gökhan Gönül ve Caner Erkin'den sonra kanat beklerinde de o özlediğimiz, aradığımız ofansif katkıyı sağlayacak kanat beklerini bulamadı. Özellikle takıma baktığımız zaman stoper tandemi Kanat bekleri ve onların önünde oynayan kanat forvetlerinde düzenli, istikrarlı, birbirini tamamlayan oyuncu profili bulamadığı için, yani takım omurgasını doğru tahsis, tesis edemediği için arkadaşlar Fenerbahçe sürekli olarak yeniden yapılanmak zorunda kalan, sürekli olarak her maça farklı on bir ile çıkmak zorunda kalan bir takım haline döndü. Böyle bir takımın da Türkiye Ligi'nde başarılı olması ne yazık ki mümkün değildi ve Fenerbahçe de bu anlamda başarısız oldu. Şimdi arkadaşlar Fenerbahçe'yi son iki yılda başarısızlığa götüren dördüncü etkense aslında ekonomik problemler. Bunu hepimiz biliyoruz. Ee, Ali Koç ve yönetimi Aziz Yıldırım yönetiminden çok e, ekonomik anlamda sağlıklı bir kulüp teslim almadı. E, Fenerbahçe özellikle finansal tablolarına baktığımız zaman batmakla batmamak arasında e, bir noktada e, bulunuyordu ve Fenerbahçe bu yüzden özellikle UEFA ile yıllardan beri süregelen finansal fair play anlaşmaları, e, geçen sene e, Türk Futbol Federasyonu'nun belirlemiş olduğu e, harcama limitleri ve e, yine Ali Koç'un imzalamadığı, şartlarından dolayı imzalamadığı Bankalar Birliği Anlaşması nedeniyle hakikaten ekonomik olarak sıkışmış bir durumdaydı. E, bu Fenerbahçe'nin ne yazık ki istediği transferleri yapmasının önündeki en büyük engeldi. E, zaten kötü bir scouting ekibimiz olduğu için, yani arama ve tarama ve bulma konusunda e, doğru çalışan bir organizasyonumuz olmadığı için de ne yazık ki oyuncu tercihlerinde genelde Comolli'nin belirlemiş olduğu ya bonservisi elinde olan ya da e, kulübünde problemler yaşadığı için kiralık gönderilmek durumunda kalan oyuncuları tercih ettik. Burada da aslında Fenerbahçe'nin üç Temmuz iki bin on birden beri yaşamış olduğu bir problem öne çıkıyor. O da Fenerbahçe'nin siyasi iktidarla, hakim iktidarla yaşadığı problemler. Fenerbahçe özellikle üç Temmuz sürecinden sonra sistemle, iktidarla ciddi sorunlar yaşayan bir takım haline döndü. Bunun tabii Fenerbahçe açısından çok haklı sebepleri olmakla beraber bu e, siyasi iktidarın Fenerbahçe'ye karşı e, tutunmuş olduğu olumsuz tavrı ne yazık ki değiştirmedi. Hatta arttırdı. Fenerbahçe son yıllarda e, özellikle Ali Koç'un da gelmesiyle e, iktidar tarafından sevilmeyen bir takım haline geldi. Bu e, Fenerbahçe aleyhine alınan kararları, e, hakemlerin bakış açısını, Türkiye Futbol Federasyonu'nun Fenerbahçe'ye yönelik yapmış olduğu özellikle aleyhte e, net ve bariz kararları e, almasını e, sağladı. Fenerbahçe bu yüzden e, özellikle son iki sene bana göre e, iktidar tarafından, iktidar ve iktidarı temsil eden diğer resmi organlar tarafından e, sürekli olarak ezilen, üstüne basılan, E, aleyhine çok rahat kararlar verilen bir takım, bir camia haline dönüştü. Arkadaşlar son iki yılda Fenerbahçe'yi başarısızlığa götüren altıncı ve bence en önemli e, etken e, kendi içerisinde bölünmüş, parçalanmış bir camia profili çiziyor olması. Özellikle üç Temmuz sürecinden sonra gördük ki Fenerbahçe e, birbiri içinde kenetlendiğinde, camianın tüm parçaları yan yana saf tuttuğunda e, Türkiye'yi yöneten, Türkiye darbe yapmayı düşünecek kadar e, kuvvetlenmiş bir örgüte bile dur diyebilecek e, potansiyele sahip. Fakat Fenerbahçe o süreçten sonra kendi içinde sürekli olarak farklı fraksiyonlara bölünmek durumunda kaldı. Aziz Yıldırımcılar, Ali Koççular, Aykut Kocamancılar, Ersun Yanalcılar sürekli olarak birbirinin başarısızlığını isteyen, birbiriyle kavga eden, birbirine hakaret eden, farklı fikirleri, farklı düşünceleri asla ve asla kabul etmeyen ve başkalarıyla değil de Fenerbahçe'nin kendi içinde kavga ettiği, bölündüğü bir tabloya dönüştük. Doğal olarak kendi içerisinde barışı sağlayamamış, kendi içerisinde hedef birliği yaratamamış, kendi içerisinde birbirini destekler bir atmosfer sağlayamamış hiçbir kulübün dışarıdaki mücadeleye, problemlere, düşmanlara karşı savaşması beklenemez. O yüzden Fenerbahçe'deki başarısızlığın bence en önemli altıncı sebebi bu bölünmüş, kendi içerisinde kendi inandığı düşüncenin başarılı olması için Fenerbahçe'nin başarısız olmasını isteyen düşünce yapısı, taraftar grupları ve kişilerin varlığı Fenerbahçe'deki başarısızlığın en önemli altıncı sebebidir. Evet arkadaşlar, siz de bu videoyu izledikten sonra Fenerbahçe'yi başarısızlığa götüren birçok farklı sebep bulabilirsiniz. Ben geriye dönüp baktığım zaman, elime kağıt kalem aldığım zaman e, objektif bir düşünce yapısıyla altı temel problemi bu videoda sizlere özetlemek istedim. Bakın bunların her biri somut ve gerçek problemler. Fenerbahçe başarılı olmak istiyorsa, Ali Koç ve yönetim başarılı olmak istiyorsa onlar da bu videoda olduğu gibi kendilerini başarısızlığa götüren sebepleri belirleyip bu sebepleri çözecek bir futbol aklı, futbol organizasyonu kurmak zorundalar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.